Aman Lütfü yani ne mülahham adamsın ya. Ne amelimanda adamsın. Her şeyin ağır.
Vallahi kusura bakma baba. Pantolonun o kadar büyük ki yani bir ucundan bir ucuna minibüste yirmi dakika sürer.
Aman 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 ne kadar komiksin. Sen hiç komik iş mi yaptın zannediyorsun yani? Ne yapayım ben seni be oğlum? Espri yapmayı bilmezsin, ütü yapmayı bilmezsin, kasaplık bilmezsin. Tek bildiğin şey yemek yemek. Onun da bana faydası yok. Aman dur dur sen şimdi paltonu yakarsın. Al kaldır ütüyü oradan.
Günaydın baba.
Günaydın oğlum.
Günaydın abi. Yakışmış eline.
Hah, hazır gelmişken biraz da sen ütüle gel.
Ya nereden bilecek o şimdi ütü yapmayı ya? O okumuş yazmış adam.
Bilir bilir. Çok güzel bilir. Karısı ütü mü yapıyor sanıyorsun evde baba? O yapıyordur kesin.
Geç oğlum geç. Otur, hoş geldin çocuğum. Hayırdır inşallah?
Yok bir şey baba.
Yok var bir şey var. Sen benim oğlumsun. Ben seni yirmi metreden görsem bir şey olduğunu anlarım.
Beni yirmi santimden anlamaz.
Fulya baba. Evi terk etti, annesine gitti.
Aa niye?
Kızmış biraz.
Neye kızmış?
E bana?
Orasını anladık oğlum. Sana da niye?
Ya şu bizim kafede çalışan bir kız vardı ya, Elvan.
Hı.
Bu benim eski kız arkadaşım.
Ne günaydın Lütfü, saat kaç?
Canım sabahtan beri ütü yapıyorum ben. Uyuyakalmışım da ondan.
Okudun mu gazeteyi? Almanlar Türk kasap arıyormuş.
E bana ne?
iki bin euro maaş veriyorlarmış.
Hadi ya. Türk parasıyla ayda dört bin lira eder be.
Al kardeşim oku. Vallahi bu Almanlar Türk aktar istesinler, saniye durmam burada.
Dur ben şunu bir okuyayım bakayım.
Hadi.
Alo Lütfü.
Efendim baba.
Evladım gelip biri beni sorarsa yok de.
Baba başka ne diyebilirim ki? Yoksun zaten.
Vallahi ne kadar zekisin Lütfü ya. Senin bu kadar zeki olduğunu bilsem ben seni Amerikalarda, Harvard'larda okuturdum be.
Harvard'lar kim baba? Amerika'daki akrabalarımız mı?
Komiklik yapma Lütfü, dinle. Biri gelirse sorarsa diyeceksin ki yok gitti. Nereye gitti? Bu hafta hiç gelmeyecek de. Yurt dışına gitti de. Ha Çankırı'ya gitti de. Çankırı'ya mal almaya gitti de.
<laughs> Niye baba? Kim gelecek ki?
Ya kim gelirse gelsin sen öyle de. Kibarca yolla.
Tamam baba.
Sakın evin yerini falan söyleme ha. Rıza'ya da tembihle.
Peki baba.
Unutma bak.
Baba niye unuttum? Salak mıyım ben?
Yani salak değilsin de yani çok da zeki olduğun söylenemez. Tamam mı?
Tamam baba.
Hadi kapatıyorum.
Vallahi burama kadar geldi ha. Rıza.
Efendim Lütfü abi.
Bana bak, biri gelir de babamı sorarsa bu hafta hiç gelmeyecekmiş de şehir dışına gitti dersin, tamam mı?
Niye? Usta bir yere mi gidiyor?
Ya sen öyle söyle.
Merhabalar güzel kardeşlerim, esnaf arkadaşlarım, hayırlı işler efendiler. Evet arkadaşlar, lütfen bir dakikanızı istirham ediyorum. Şöyle bir toplanalım güzel kardeşlerim. Buyurun arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere hitap etmem gerekiyor. Evet, buyurun kardeşlerim, buyurun. Teşekkür ediyorum. Zahmet verdiğim için de özür diliyorum. Arkadaşlar, malumunuz üzere yarın seçim var. Anketlerinde gösterdiği gibi büyük bir ihtimalle yarın sandıktan muhtar olarak ben çıkacağım. Evet, yani Mahir Teke çıkacak. Evet güzel kardeşlerim.
Bana bak Mahir, sahte anketlerle insanları kandırma.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine o kıskanç sesi duyuyorum arkadaşlar. Halka bayat balıkları satan muhtar adayı utanmadan konuşuyor arkadaşlar ya.
Usta ben şunu bir döveyim ya.
Olmaz. Seçime bir gün kala oy kaybetmeyelim.
Seçimden sonra kesin döveceğim ama, tamam mı?
Sevgili vatandaşlarım, yarın sandığa gittiğinizde Mahir Teke ismini seçiyorsunuz. Unutmuyorsunuz, Mahir Teke. Evet, saatlerinizi kuruyorsunuz. Sabah erkenden kalkıyorsunuz, gidip oyunuzu kullanıyorsunuz. Evet güzel kardeşlerim.
Eğer sen o seçimi kazanırsan ben de bu çarşıda eşek gibi anırırım.
Merak etme sen kardeşim. Seçimi kazanamazsam ben kendim anırırım, tamam mı? Biz kendimize güveniyoruz. Evet. Güzel kardeşlerim.
Seyfo giderim şuradan, elimden bir kaza çıkacak çabuk.
Evet güzel kardeşlerim. Mühür parası almayan Mahir Teke hepinize iyi günler diler. Sevgiler, saygılar sunar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim. Bay bay kardeşlerim benim.
Ya bunlardan başka aday yok mu Müslüm abi?
Bir de şimdiki muhtar var. Bakalım kim kazanacak? Çok merak ediyorum.
Alo Lütfü. Beni arayan oldu mu oğlum?
Yok baba, olmadı.
İyi, söylediklerim aynen geçerlidir ha. Biri gelirse ben yokum, gittim.
Ya baba Allah aşkına kim gelip soracak ya? Alacaklı mı gelecek?
Ya alacaklı mı, verecekli mi? Biri gelecek. Çok soru sorma Allah aşkına. Sen benim dediklerimi yap. İşler nasıl? Satış var mı?
Yok baba, Allah'ın bir kulu yok. Satışlar zayıf.
O zaman eski müşterileri falan ara oğlum. Uyuma. Yani bir gün gelmedim batıracaksınız dükkanı ha.
Tamam baba, tamam tamam. Günaydın.
Hadi Lütfü, lokma bitti atıştır. Oy vermeye gideceğiz.
Siz gidin, ben gelmiyorum.
Ne demek ben gelmiyorum?
Ben oy kullanmayacağım.
Oy kullanmayacağım olur mu canım?
Ben de öyle söylüyorum ama dinletemiyorum babacığım.
Canım bugüne kadar kullandık da ne oldu? Yani hiç bana bir faydası oldu mu? Yok.
Canım faydası olsun olmasın oyunu kullanmak zorundasın.
Niye ki?
E çünkü bu senin demokratik hakkın.
Vallahi kazanan kim olursa olsun benim hayat şartlarımın değişeceğine inanmıyorum. Hep aynı kalacak, hep aynı kalacak. Yani bir sürü vaatte bulunuyorlar. Koltuğa oturunca seni beni unutuyorlar.
Böyle düşünme Lütfücüğüm. Git inandığın bir partiye oyunu ver ki ileride bir yanlışlarını bulursan hesap sorabilesin.
Hangi vatandaş şimdiye kadar yanlış giden bir uygulamanın hesabını sorabilmiş ki? Laf.
Evladım laf olur mu? Sen de benim gibi sade vatandaşların siyasetten hesap soracağı tek yer sandık.
Babacığım ben oyumu çöpe atıyorum. Oldu mu?
Ama cezası var bunun Lütfü.
Öderim.
Kalk Lütfü kalk. Kimseyi beğenmiyorsan boşa atarsın.
Ya bu nasıl bir demokrasi ya? Daha oy kullanıp kullanmayacağıma bile karar veremiyorum.
İşte bu böyle demokrasi. Hadi demokrasi tıkama. Kalk.
Gülşen, garson bulmuşlar işte ya. Sen niye hala çalışıyorsun?
Lütfü. Vallahi şiştim. Hakikaten şiştim yani.
Asıl ben şiştim. Kadının yeri evidir.
O eskidenmiş. Şimdi dünya değişti. Sen de şu kafanı değiştirsen iyi olur.
Evinde oturacaksın Gülşen. Madem kek yapıyorsun evinde yap.
Evimde yapamam Lütfü. Burada yapmam şart.
O zaman işi bırak. Ya senin yüzünden benim hayatım saçmaladı ya. Hem çalışıyorum hem de bütün gün ütü yapıyorum.
O zaman işi bırak, ütü yap Lütfü. Çünkü en mantıklısı bu.
Niyeymiş o?
Çünkü ben senden daha fazla para kazanıyorum Lütfü. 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 Günaydın.
Günaydın, ne var?
Sabah oldu.
Olduysa oldu, ne oldu?
E işe gideceksin Lütfü.
Ben gitmiyorum işe Gülşen.
Nasıl işe gitmiyorum ya?
Niye şaşırıyorsun ki? Dün kendini öyle demiyor muydun?
Lütfü. Ya, ya bir sinirle ben onu söylemiş olabilirim. İnsanlar kavga ettikleri zaman böyle şeyleri söylerler ya. Onu boş ver. Hadi gel ben sana bir çay koyayım. Bir kahvaltı edelim. Hı?
Gülşen, git sen kendi işine bak hadi. Ben gitmiyorum.
Lütfü, hayatım. Ama baban kızar.
Ya kızarsa kızar, umurumda bile değil.
Ne demek oğlum işe gitmeyeceğim?
Gayet açık baba. Gitmiyorum.
Allah Allah, hasta değilsin, usta değilsin. Ne demek işe gitmeyeceğim? Ekmek teknesi orası.
Hadi Lütfü bak git, ben de gideyim. İçim rahat etmedi böyle, hadi.
Ben artık o dükkanda çalışmıyorum. Madem herkes aynı fikirde, para kazanamıyorum. E o zaman niye gidiyorum ki ben o dükkana?
Lütfü, kocadan bunalımda mısın evladım? Depresyonda mısın çocuğum?
Niye sordun baba? Sevgi, şefkat falan mı göstereceksin?
Bak nasıl ters ters konuşuyorsun, canım sıkıyor bak.
Artık bana sevgi falan göstermene gerek yok baba. Ben artık yokum. Hiç olmayacağım.
Ya ne demek hiç olmayacağım ya?
O demek işte.
Tövbe tövbe.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ben gideyim kızım, şimdi evden bir kaza çıkacak. Ah,
Sen de git, sen de. O çok para kazandığın işe git hadi.
Lütfü. Ya böyle abuk subuk konuşuyorsun ya, beni mahvediyorsun. Gideceğim varsa şimdi hiç gidemeyeceğim yani. Hayret bir şeysin. Lütfü. Lütfü hadi gözünü seveyim, bir an önce şu işine git. Ben de işime gideyim. Bak senin yüzünden geç kalıyorum ben.
E gitme sen de zaten Gülşen. Artık gidip gelmen zor olur.
Ya niye zor olsun canım, on dakika şurası.
Bundan sonra Almanya'dan gidip gelmen gerekecek.
Ne Almanya'sı ya?
Almanya'ya gidiyoruz Gülşen. Artık orada kasaplık yapacağım.
Aa, delirdin mi sen? Ne işimiz var bizim Almanya'da? Ben Almanya'ya falan gitmem.
Nein Gülşen, nein! Ben kararımı verdim. Boşuna tartışmayalım. Bu ailenin reisi benim, o kadar.
Aman nasıl olsa baban izin vermez.
Ona soran olmadı.
E, elinde sonunda duyacak Lütfü.
Duysun.
Lütfü bana numara yapma. Babamdan korkmasaydın az önce söylerdin.
Babam ne derse desin umurumda değil. Biz Almanya'ya gidiyoruz, o kadar.
Lütfü biz Almanya'ya falan gidemeyiz canım.
Gideriz canım.
Ha, nereden çıktı bu Almanya anlamıyorum ki ben.
Almanlar oradaki Türklere hizmet verebilmek için İslami kesim kurallarını bilen kasap ve mezbahada çalışacak işçiler arıyormuş.
E, iyi de bize ne?
Ya ben kasap değil miyim?
İyi de Lütfü orası Almanya.
Ya yıllardır bir işe gir, maaşlı bir işin olsun deyip ömrümü yiyen sen değil misin? Al sana iş işte. Ayda iki bin euro veriyorlarmış.
Lütfü burada daha çok para kazanabiliriz. Bak ben kek satıyorum. E sana da dükkandan üç beş bir şeyler geliyor. Daha ne istiyorsun?
Gülşen, senin kekine güvenecek halimiz yok. Bana doğru dürüst bir iş lazım.
Lütfücüğüm senin işin var ya. Ya babana ne diyeceksin? Her şeyi bırakıp Almanya'ya gitmeye karar verdik mi diyeceksin? Ya babanı nasıl yüzüstü bırakabilirsin? Adam üzüntüsünden yataklara düşecek.
Vallahi günde elli kere ben olmasam o dükkanı batırırsınız diyor. Kendi işlesin. Ben hiç meraklısı değilim. Koskoca adam oldum. Hala bin türlü küçümseme, bin türlü hakaret. Ya ben böyle yaşayamam ki. Ya dükkan mükkan istemiyorum ben ya.
Hayatım konuşursun babanla, bir daha yapmaz.
Ha tabii canım. elli senedir gagalayıp duruyor, bir konuşmayla mı kesecek? Yani Erdem'e gelince şapur şupur, bize gelince yapma Lütfü, gülme Lütfü, espri yapma Lütfü, şunu yeme Lütfü, kafanı çalıştır Lütfü. Hah, al çalıştırdım işte, kendi düşünsün.
Ama çocukların okulu burada Lütfü.
Ya Almanya'da da bir sürü Türk okulu var. Orada kaç tane Türk yaşıyor biliyor musun sen?
İyi de ama olmaz yani bu.
Hayatım, ya en çok sen istemiyor muydun bu evden taşınmayı?
Evet istiyordum da ben ayrı semte gidelim dedim. Ayrı ülkeye taşınalım demedim.
Ya saçmalama Gülşen. Ya Almanya şurası, uçağa bindiğin zaman iki saat. Yani bu trafikte iki telliye gitmek bile daha zor.
Lütfü, baban çok üzülür.
Göbek atar.
Perişan olur.
Kına yakar.
Adamın kalbi sıkışır Lütfü.
Tamam baskı yapma tamam. Gideceğiz dedim.
Ha babana nasıl söyleyeceksin sen?
Söyleyeceğiz. Bir şekilde söyleyeceğim. Yani söylemem lazım. Ee, çocukların dosyası tamam. Ama bizim fotoğraflar eksik. Bana bak, yarın sabah erkenden gidip çektirelim. Sonra da pasaporta başvuracağım. Sıra numarası alacağım. Bir sürü işim var ya.
Sen şimdi pasaportlar için çocukların dosyalarını hazırladın mı diyorsun?
Herhalde göçmen teknesiyle gitmeyeceğiz. Pasaport şart. Ondan sonra da bu Kasaplar Federasyonu bizim için vize başvurusu yapacak.
Lütfü. Sen bu konuyu babanla konuştun mu canım?
Yok, konuşmadım.
Belli. Hmm, hoş geldin Erdemciğim.
Ne haber yenge? Hoş.
Yürü yürü. <laughs> Hoş geldin, hoş geldin. Otur, otur Erdemciğim.
Ne haber abi?
İyidir.
Benim odada biraz işlerim var. Görüşürüz. <laughs>
Abi? Nereden çıktı şimdi bu Almanya meselesi?
Bir sakıncası mı var diyeceğim ama eminim yoktur. Hatta işine bile gelir.
Niye işime geliyor ya?
E babamın sen gözdesiydin. Şimdi katmerli gözdesi oluyorsun. Kafe açtın. Kasabada oturursun. Alt kat senin, buraya da yerleşirsin. Her yer, her şey senin olur.
Anlaşıldı. Acıların çocuğu edebiyatına başladın yine. Abi saçmalama. Sen Almanya'da yapamazsın.
Niye yapamayayım?
Ya ol, oğlum senin Almancan yok.
E, Almanca'ya ihtiyacım yok ki benim. Orada bir sürü Türk yaşıyor ya. Ne yapacağım Almancayı? Ayrıca biz Türklere hizmet vereceğiz. Yani bir Alman'a gerdan eti satacak halimiz yok.
Bana bak. Sen Gülşen yengem kek satıp para kazanmaya başladı diye yapıyorsun değil mi bunları? Oğlum karın senden daha fazla para kazanıyor diye ülke terk edilip başka bir yere gidilir mi?
Hiç alakası yok, tamam mı?
Tabii tabii. Karizman çizildi ondan. Bak öyleyse ben Gülşen yengemi işten çıkarırım.
Bak Erdem, bir tek mesele o değil. Bir sürü mesele var. Biraz uzaklaşmam lazım.
E ne, babam mı mesele?
O da var.
Oğlum onun dilinde be her şey.
Dil dediğin şey insanı en çok yaralayan şeydir ya. Bir bıçaktan bile daha keskindir. Ama sen bunu nereden bileceksin tabii.
Ya oğlum bak, babam gidersen çok üzülür. O seni sever, sana güvenir aslında.
Gösterseydi o zaman. Kusura bakmasın.
Yok ya, sen şaka yapıyorsun. Sen babamı hayatta bırakamazsın. Sen ona söyleyemezsin bile be. Nereye oğlum?
Baba, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Ben gidiyorum.
Gidemezsin.
Giderim.
Gidemezsin Lütfü. Bu saatte kahveye gidemezsin. Bu saatte kahveye gidiyorsun, sonra sabahına kalkamıyorsun. Hadi git yat.
Baba daha çocuklar bile yatmadı.
E kalkmadı ama sabahına cin gibi kalkıyorlar. Sen sürünüyorsun. Hadi yürü.
Gülşen hadi biraz acele et lütfen hadi ya.
Lütfücüğüm ben gelmiyorum fotoğraf çektirmeye çünkü işe gidiyorum.
Gülşen fotoğraf çektirmeye gelmezsen pasaport alamayız. Pasaport alamazsan Almanya'ya gidemezsin.
Gitmeyeyim zaten Lütfü. Ne işim var benim Almanyalarda falan? İstemiyorum ben gitmek.
Tamam sen gelme.
Ha nasıl sen gelme? Sen tek başına mı gideceksin Almanya'ya?
Hayır çocukları da alıp gideceğim.
Lütfü saçmalama. Lütfü çocuklarımı falan alamazsın. Lütfü gel buraya ben de çektireceğim. Tamam hadi bekle beni. Lütfü biz niye bu kadar erken gidiyoruz ki buraya?
Günaydın çocuklar.
Günaydın babacığım.
Günaydın baba.
Nereye böyle sabahına?
Şeye e, biraz işimiz var da.
Ne işi?
Babacığım Lütfü gitmek istiyor.
Nereye?
Çocukların okuluna. Yiğit'in öğretmeni çağırdı da yürü Gülşen.
Hadi bakalım rastgele. Yavaş düşüreceğim kızım.
Günaydın dede.
Günaydın kuzum.
Günaydın dede.
Günaydın yavrum. Kara kuzu. Gene ne işler çeviriyorsun bakayım?
Ben bir iş çevirmedim dede.
Öğretmenin babanı okula çağırmış, okula gittiler.
Yo, çağırmadı.
O zaman babam bir iş çeviriyor.
Hadi Yiğit kahvaltıya, okula geç kalıyoruz. Ben tokum, yemeyeceğim. Aa ama olur mu? Kahvaltı en önemli öğündür. Kahvaltı etmeden olmaz. Dede Şen öğretmenim bugün gelecek mi?
Vallahi gelebilir, gelmeyebilir. Orasını Allah bilir.
Dede gelsin ya, hiç ilerleyemedik. Ben bu halle koroya giremem.
Ama sen de taktın oraya be. Koro o kadar mühim değil oğlum. Sen önce derslerine bak. Sonra koro hallolur. Hadi bakalım kahvaltıya.
Yok abicim. Benim bu şartlarda bırak Saliha'yı herhangi bir kızla bile evlenmem mümkün değil.
E ne yapacaksın? Bekar mı öleceksin?
Yok. Zengin olmam lazım abi.
Hı.
Oo, Lütfü hayırdır?
Günaydın.
Günaydın abi.
Dün gelmedin dükkana. Yoksa şu Almanya işi kafana yattı mı?
Yattı vallahi. Öğleden sonra pasaport işlemlerine başlayacağım. Hı. Sonra da vize işlemleri.
İyi hadi bakalım, hayırlı olsun.
Bana bak, aramızda kalsın tamam mı?
Tamam tamam aramızda.
Ha.
Lütfü abi, sen Almanya'ya mı gidiyorsun?
Canım, sen kendi işine baksana. Karışma öyle her şeye. Sen de bana bir çay getir hadi.
Tamam abi. Ben biliyorum oğlum muhabbeti. Adamlar Türk kasap arıyormuş.
Ee?
Aylıkta iki bin euro mu ne maaş veriyorlarmış.
iki bin euro mu?
Ha. Ne oldu lan?
Lütfü abi.
Efendim?
iki bin euro maaş veriyorlarmış, doğru mu?
Sana ne? Ne yapacaksın?
Ayrıca S S K, yol, yemek, hani onları falan da veriyorlar mı?
Sana ne? Niye soruyorsun canım?
Hiç. Belki ben de gideceğim de.
Nereye gidiyorsun ya?
Almanya'ya. Hani sen gidiyor musun ya.
Saçmalama Rıza. Otur oturduğun yerde.
Abicim bu Almanya kapısı bir tek sana mı açık?
Ya oğlum babam burada yalnız kalacak. Ona destek olursun.
E, sen destek ol. Sen onun oğlusun.
Ayrıca seni oraya almazlar.
Niye?
E sen usta kasap mısın oğlum? He? E, İslami kesim kurallarını biliyor musun sen?
Yo.
Ee?
Aa Lütfü?
Merhaba. Ne haber?
Hayırdır Lütfü?
Hayır hayır. Gülşen sende biraz para var mı ya? beş yüz altı yüz lira kadar. Almanya'ya gidince öderim.
Ay ödemezsen darılırım Lütfü. Hayırdır, niye bu kadar acil bu?
Ya pasaport harçları bin lira tuttu. Vize başvurusu için de yüzer euro istiyorlar. Bir de vize çıkınca da yüzer euro daha. Yani anlayacağın çok para gitti ya.
Bak gördün mü Lütfü? Ha şu Almanya işini çıkartmasaydın iki bin lira kârdaydık şimdi.
Gülşen var mı yok mu?
Sen babanla konuştun mu Lütfü?
Konuşmadım, konuşmadım.
Bence önce babanla konuş, sonra bu paraları harca.
Konuşsam da konuşmasam da fark etmez. Nasılsa gideceğiz. Ayrıca konuşmak zorundayım. Çünkü onun imzası olmadan gidemiyorum.
Nasıl yani?
Çalışan bodrolu personel iş yerinden imzalı bir belge getirmek zorundaymış. E ben de kasapta çalışıyor görünüyorum.
Peki ya baban imzalamazsa?
İmzalayacak.
Ay nerede kaldı bu Necati?
E gelir birazdan, babamı biliyorsunuz yemek saatini asla kaçırmaz. E ben çocuklara haber vereyim. Hı hı. Çocuklar! Lütfü hadi sofraya. Çocuklar! Ay duymazlar.
Hallo?
Halo?
E, wie, wie hast du? Mein Name ist Lütfü.
Lütfü ne diyorsun sen?
Ee, şey diyorum. Yani wie kann ich helfen?
Bana mı dedin?
Evet. Nasıl yardımcı olabilirim demek. Almanca çalışıyorum Gülşen.
Ha nereden çıktı şimdi bu Almanca çalışmak?
Almanya'ya gidiyoruz. Çince mi çalışsaydım? Bak, Kasaplar Federasyonu'yla görüştüm. Derdimi anlatabilecek kadar Almanca bilmem şart.
Ya öğrenmeyince gidemiyor muyuz bunu?
Hayır, niye bu kadar sevindin?
<laughs> Çünkü senin bu dili öğrenmen bir on seneni alacak. E on sene sonra e, belki ben de gitmek isteyebilirim.
Hı, sana öyle geliyor. O kadar hızlı çalışıyorum ki ben. Hem ayrıca temel şeyler bunlar. Yani adın ne? Ee, benim adım Lütfü. Nasılsın? İyi misin? Hı. Falan filan yani. Dur bak sana rakamları sayayım. Bak. Ein, zwei, drei. Burada hep şey oluyor bak. Wirf, wirf, fünf, fünf.
Ne? Ne?
Fünf. Altı neydi ya? Heh. Sechs.
Aa!
Sechs, sechs, sechs.
Çok ayıp.
Aa. Sieben, sieben. Bak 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 bunu iyi de bak. Acht, acht. Nun, nun, zen. Gördün mü bak? Heh.
Lütfü bunları boş ver, sofraya gidelim hadi.
Bana bak sen de öğreneceksin bunları, unutma tamam mı?
Hadi hadi hadi.
Ein, zwei, drei, drei, fünf.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.